Selam millet, ben Alp Comrade. Five Nights at Freddy's Help Wanted'a tekrardan hoş geldiniz. Şimdi bildiğiniz üzere ben bu oyunu bitireli oldu baya. Fakat merhaba. Oynamadığım bir Cadılar Bayramı DLC'si vardı. O yüzden şu an bak şu an bugün tam 1 Ekim. Cadılar Bayramı'nın girişi. Hazır Cadılar Bayramı'na girmişken oynayalım diye düşünüyorum ya. Continue desem sanırım. Zaten ana oyunu bitirmiştim. Sadece DLC'ye giriş yapacağım. Merhaba. Ulan Help Wanted 2'de böyle yürüyorduk ya. Oh, what's this? Bunu daha önce görmemiştim. Neyse, önemli değil. Bunların açık olması mı gerekiyor zaten? Umarım. Ne hoş lan etraf. Gemiye bak. Burada bir konuşma yapılıyordu tabii doğal olarak ama ben daha önceden yanlışlıkla girmiştim buraya bir videoda, o yüzden. Neydi lan o? O ne ya? Aha, <laughs> Dreadbear geliyor. Ya o yüzden o konuşmayı duyamayacağız galiba şu an. Bilmiyorum. Bu ne? Abi lütfen. Abi zor modu olduğunu söyleme bunun. Yalvarıyorum. Lütfen bunun zor modunun olduğunu söyleme bana. Ne var burada? Bilmiyorum. Şu gelecek mi buraya? Vallahi geliyor galiba. O gele dursun bakalım ya. Şurada da mor ışıklı bir araba var. Belki de mor bir araba. Işıklar onu temsil ediyordur. Etrafa bakıyorum şu an. <laughs> Daha önce oynamış mıydım bu DLC'yi ben ya? Hiç hatırlamıyorum. Ya oynar gibi olmuştum ama tam olarak oynamamıştım galiba. Öyle bir şey hatırlıyorum. Oh. Güzel. Cadılar Bayramı ruhu. Türkiye'de de hiç o kültür yok. Çok üzücü ya. Keşke olsa. Çok zevkli. Baksana etrafa bak. Ya, <laughs> yani tamam, Türkiye bazen yeteri kadar korkunç olabiliyor zaten. Çok da gerek olduğunu sanmıyorum ama yani dışarı zaten korkarak çıkıyoruz. <laughs> Bunlara gerek olduğunu sanmıyorum ama yine de havalı olabilirdi. Eğer daha güvenli bir ülkede yaşasaydık. Merhaba. <laughs> Geliyor. Abi bana gelip saldırmaz herhalde. Bayağı büyük bir şey lan bu. Tipe bak.
Yarasalar. Abi çok güzel yapmışlar ortamı be. Çok hoşuma gitti. Bu arada Help Wanted 2 şu an ne alaka diye soruyorsanız DLC oynamak dışında bu arada gidiyor bu. Bildiğiniz üzere ben Five Nights at Freddy's Into the Pit'i zamanında oynayabilmek için diğer FNAF oyunlarını aceleye getirdim. FNAF 2'nin Golden Freddy modunu yapmadım. FNAF 3'ün agresif modunu yapmadım. FNAF 4'ün 6. gecesine 20-20 modunu yapmadım. FNAF 4'ün yine Halloween update'ini yapmadım. Sister Location'ın gizli sonunu ve de Custom Night'ını yapmadım. Pizzeria Simulator'ın diğer sonlarını yapmadım. Help Wanted 2'nin bu DLC'sini yapmadım. Bu arada gidiyor. Gitsin. Ondan sonra ne yapmadım başka? Help Wanted'ın DLC'si dedik. Security Breach'in diğer sonlarını yapmadım. Ruin yaptım. Help Wanted 2'nin ana sonunu yapmadım. <laughs> Yani çok komik bir şekilde yanlışlıkla gizli sonu yaptım. Ana sonu yapmadım. Önemli değil. Bu arada bu nereye giriyor? Gidiyor. Peki. Ve bir de ben bunların hepsini Into the Pit'i zamanında oynayıp bitirebilmek için es geçtim. Fakat Into the Pit'in de en iyi sonunu yapmadım daha. Yani Facecam'le ilk FNAF videosu bu bu arada. Onun da güzel bir şey var. Hadi başlayalım artık. Çok uzun süredir bekliyoruz. Facecam'le ilk FNAF videosu bu. Eğer oynatma listesinden izliyorsanız muhtemelen ilki bu olmayacaktır. Çünkü ben sıraya koyacağım bunları. İşte FNAF 2'den Golden Freddy modunu FNAF 2'nin yanına koyacağım ki izlemek için daha... İzlerken daha keyifli olsun. Tamam. Bu nedir? Aa, hatırlıyorum onu ya. Bunun orijinal hali zaten beni iyice şey yapmıştı. Bir de Halloween versiyonu çok da... Bir de her yerden mi? Aa! Ne hoş lan. Neredeler? Onda taktiğim var. Öyle mi? Ay! Peki. Oo. Merhaba. Aa! <laughs> Lan! Yürü git. Merhaba.
Tamam. Abi bunların çıkma noktaları hakkında en ufak fikrim yok. Aha, kuyu. Ya, tahminlerim var ama. O, yarasaymış. Aa merhaba. Gene epilepsi krizi geçirmeyin bu. En son bu level oynadığımda epilepsi uyarısı geçmiştim galiba ama gene geçeyim. Yani ana oyunda buna benzer bir level... Neydi bu? Cadılar Bayramı diye göz mü yumacağız bunlara? Nedir? Siktir. Nerede? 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 Neredesin? Where the fuck? Tamam. Fuck off. Ne? Nobody loves you dedi o bana. Ha! Ay! Tam return to menu diyeceğim bunu sanırım sonraya atacağız. Pirate Ride neymiş? Help Wanted'de de vardı buna benzer bir şey lan galiba. Evet, Help Wanted 2'deki bu. Yani muhtemelen Help Wanted 2 buradan almıştır yani. Bu daha eski çünkü.
Welcome aboard Captain Foxy's Pirate Adventure!
Boyum... Ah.
You can help me with this here adventure by shooting the targets with that there hand cannon. Do your best, or I'll send you to Davy Jones's locker.
Tamam, ben iyiyim bunda. Help Wanted 2'de güzel yapmıştım. Bu arada...
For your safety, keep your hands inside the ride at all times, or you'll end up like me.
Merhaba. Böyle... Ne gülüyorsun lan arkadan? Şimdi Help Wanted 2'yi yeni oynadım sayılır.
Ahoy!
Merhaba. Ve orada da böyle bir level vardı.
Treasure!
Böyle arda arda ikisini de oynamış gibi oldum ve çok ilginç bir his gerçekten hani. Gerçekten aralarındaki farkı fark etmek falan çok garip. Çünkü çok büyük fark var aralarında. Yani bunun çok çok erken bir deneme olduğu o kadar belli ki. Help Wanted 2'deki çok daha ki bu da tam kötü anlamda demiyorum yani. Bunun aslında gelişmişliğin güzel olması anlamında diyorum bunu. Yani aslında iyi anlamda demeye çalışmıştım ama kötüye çıktı birazcık galiba. Bu daha kolay, daha basit, daha demomsu. Help Wanted 2'deki daha şeydi. Bonus round. Oo. Daha toktu böyle yani, anlatabiliyor muyum? Eğer Help Wanted 2 videolarımı izlediyseniz anlamışsınızdır zaten. İzlemediyseniz de i butonundan tüm FNAF serisini izleyebilirsiniz.
This be no normal storm. It
Kraken! Abi çok severim Kraken. Okyanus, Megalodon'dur, odur budur çok severim ya. <laughs> Harika. Bonus round. Vur şunu. Heh, tamam. Bak mesela Help Wanted 2'de çok kaçırma ihtimalim vardı. Bunda çok yok. Çünkü Help Wanted 2'ye alıştım yani. O daha zordu. Help Wanted 2 şu anki oynadığıma göre daha zordu.
Take that, you scurvy mongrel!
Oo, Kraken. Ulan Kraken çok havalı bir şey be. Keşke gerçek olsa. Bu korsan sürüşünde galiba korkunç bir şey olmayacak ama. Çok da güzel atamıyorum hala. Ne kadar kaçırma ihtimalim olmasa bile. Hızlı hızlı atıyorum her yere.
Fire in the hole!
Aa, vuramadım ona. Tüh. Ulan ona vurunca gizli bir şey açılmıyor değil mi? Help Wanted 2'de açılıyordu çünkü. Ne diyor? Kaptan Foxy'nin korsan maceraları. Bu arada ben şundan bahsetmeyi unuttum. Şu an Facecam'in yeri diğer videolara göre farklı. Bunu Last of Us'ın 6. bölümünde... Abi grup chatten mesaj geliyor ya.
Ghost pirates!
Last of Us'ın 6. bölümünü çektiğimde bundan bahsetmiştim ama 6. bölüm gelene kadar daha çok var. Oo. O yüzden burada da bahsedeyim. İkinci monitörüm bozulduğu için gitmek zorunda kaldı. O yüzden kameranın yeri buraya geldi bir süreliğine. Belki iyi olursa daha fazla burada olabilir. Çok konuşuyorum ya. Oyuna odaklanamıyorum hiç. Boş boş konuşuyor.
The real treasure was friendship all along.
Oley be. Gerçek hediye dost... Hediye mi? Gerçek şey dostluktu işte. Ne puan? 2850.
Now, let's see how you did.
Güzel. Lan daha iyi olabilirdim belki. Olsun. Olsun. Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bir şey vardı o. Ama palyaço posterleriyle yapıyordu galiba o. Bir tane easter egg vardı. Buralarda palyaço posteri... Ay. Böyle palyaço posteri oluyordu buralarda. Onlara dart atınca Golden Freddy mi ne geliyordu? Bilmiyorum. Bak bir ses geliyor. Bak bir onaylama sesi geliyor, duyuyor musunuz? Neyse. Neyse hadi hediyeyi açalım. Ne çıkacak şimdi? Uuu, bal kabağı. Gereksiz. Ulan ana oyunda oyuncakları bile yiyebiliyorduk. Burada bal kabağını yiyemiyoruz ya. Çok ayıp. <laughs> Heh. <laughs> Hadi gidelim ya. <laughs> Bal kabağını fırlatıyor, eğleniyor. Adama bak ya.
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
Heh. Kanun.
So have fun.
Öyle mi? Çok iyi, tamam. Corn Maze. Mısır tarlası. Saklanabiliyoruz. Anahtarı bulup kaçacağız. Okey. Bu Grim Foxy ile prensesin görevinde karşılaşmıştım daha önce. Ama böyle bir ortamda hiç bulunmadım daha önce. Ha. Peki. Ha! Öldüm. Tamam öldüm, kesin öldüm. Oh. İlginç. Ah, anahtar. Çok karanlık. Bu kim ya? Tanımadığım numara arıyor. Hay! Alo, ha açıyormuş. Hayır, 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 hayır. Nereye saklanacağım? Saklanacak yer yok ki. Foxy. Ya. <laughs> Korktum. Aman abi saklanacak yer yoktu ki. Çok ayıp. Çok ayıp bu yaptığın. Değil mi abi? Değil mi abi? Ulan Foxy atarım keşke onları ya. Neyse. Return to menu diyeceğim çünkü zorlar. <laughs> Yani. Hallway, koridor. Mangle mı yapayım? Mangle inşa etme gestion. İlginç olur. Bir şeyi çok merak ediyorum, bir dakika. Bu zor modu tamam. Çünkü <laughs> 3. sekmede şunlar vardı ya, zor modda dedim acaba onların daha zoru var mıdır? Ama zor mod yok galiba oyunda. Yani göstermelik var galiba. Şaka mı şeker var. Dread 1, gece 1 diyor. Build a Mangle neymiş? Çok merak ettim. Tut ve bırak. Harika. Yaparım. En iyi yaptığım iş.
Welcome to the Fazbear Entertainment Fulfillment Center.
Evet.
Today, we are assembling animatronic performers. Each animatronic unit will bring joy to the children at one of our many Freddy Fazbear locations.
Evet.
Just place the necessary components in the assembly chute conveniently located at the front of your workstation.
<laughs>
Each work order is unique, so gather only the components as shown on the quad monitor array.
Tamam.
Use the high voltage shock buttons to gently remove any unwanted critters that stumble onto the assembly line.
Diyor ki bu ekranlarda gösterilen şeyleri koy. Peki dedim ben de. Heh.
Oha, kol bacak çıkıyor oradan. Aa! Ne yapıyorsun orada? Seni şoklayabiliyor muyum? Fuck. Ne haber? Aa! Neydi o? Bunu istiyordu sanki. Buna benzer bir şey gördüm orada. Şu değil mi? Sanki o değil be. Bir dakika, çok... Ne haber Mangle? Görüşürüz Mangle. Ay yanlışlıkla bir şey yaptım. Seni istedi sanki o. Seni de istedi kesin. <laughs> Sen de vardın. Drink. Sen de kesin varsın. Sen. Hayır düşme. Ne olur git oraya. Bu da var sanki. Bu ne? Bu da gelsin. Varmış. Sen de vardın, gördüm. Var mı bu? Var gibi be. Var var. Bu var mı?
Well done. Let's see how you did.
Bilemedim. Ne oldu? Hiçbir şey anlamadım. Bu ne?
Oh no, it looks like there aren't enough components.
Bu ne?
Perhaps the instructions were not clear.
Bu ne abi?
Perhaps you should seek employment elsewhere.
Bu ne abi?
Good enough.
<laughs> Good enough. Güzel.
Animatronic engineering is just that simple. See you next time.
Harika. Peki. Yeterince iyi, harika. Bu ne? Şeker. Çıkanın posteri mi şuradaki ya? Ups. Pardon abi. <laughs> Peki gidelim. Bir mini game daha yapacağım. Sonra bu bölümü burada sonlandıracağım.
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which
O mini game'de evet. Şurada gözüme çarptı. Şaka mı şeker mi yapacağız? Ayrıca videonun başlığı da o olacak. Camdan bakarak kapıyı kimin açacağına bak. Ve maskeyi giy. Tamam. Oh. Oh. Fuck. Buna basınca ne oluyor? Oh. Foxy Bonnie değil. Balloon Boy da değil. Freddy Chica. Balloon Boy mu lan yoksa? Chica geliyor sanki. Chica Chica. Kesin Chica. Emin değilim. Aa! Göremedim. Kim? Freddy mi? Freddy mi? Freddy burada. Kim açacak kapıyı? Foxy bence Chica. Freddy de olabilir. Bu ne orada? Balloon Boy mu? Balloon Boy değil. Chica'dan şüpheleniyorum. Uy, biri koştu. Foxy değil. Freddy değil. Balloon Boy. Bence Chica. Ben niyeyse Chica olduğunu inanıyorum.
Bence Chica. Harika. Şeker vermedim. Of ya, üzüldüm. Ah, hemen mi başladı? Vay. Neden hemen başladı? Durmak yok. Amına koyayım. Aşırı stresliydi. Bir daha olmasın. <laughs> Çıkan görüşürüz. Freddy değil. Şu an hepsi... Ama Mangle maskesi de var burada. Niye ki? Ben Mangle hiç görmedim içeride. Hayvan gibi koşan biri vardı. Mangle mıydı acaba? Fox Chica duruyor orada. Balon Bonnie duruyor orada. Bonnie ayaklandı. Tavanda falan mı lan Mangle? <laughs> Bakıyor. Freddy'yi göremiyorum hiçbir yerde. Hay! Freddy orada galiba. Ah, ah! Da Chica mı? Gene mi Chica? Gene mi Chica? Hiç emin değilim. Sanırım Chica değil. Sanırım Chica değil. Abi. Tahmin etmiştim ama yani. <laughs> Restart. Restart abi. <laughs> Restart abi. Buna basınca ne oluyor? Ay! Tamam. <laughs> Merhaba, merhaba. Çok korkunç. Restart. Where am I? Neredeyim ben? Bilmiyorum. Fox yolundan şüphelenmiştim ama. Niyeyse Chica'yı işaretlemek istedim ama. Bilmiyorum. Malım galiba. Abi böyle düşünsene. <laughs> Bunların hepsini böyle pizzacıdan çıkıp böyle bir evde tek başlarına yaşadıklarını düşünsene. <laughs> Arkadaş grubu kurmuşlar. <laughs> Kirayı da birlikte ödüyorlar. Gerçi ödemiyorlardır muhtemelen. <laughs> Balon Boy niye burada mesela? Puppet olabilirdi Balon Boy yerine. Ya da Golden Freddy. Balon Boy'u niye almışlar? Hayır yani burada şey olarak değil. Birlikte evde kaldıklarını varsayarak Balon Boy yerine Puppet ya da Golden Freddy alabilirlerdi. Fox nereye gitti? Bonnie şuraya gitti gördüm. Chica da şuraya gitti gördüm. Hayır, Fox de buradaymış, tamam. Bonnie orada. Chica orada. Ne? Kim açacak kapıyı? Bonnie. Freddy nerede? Mangle falan çıkarsa söverim. Bonnie açtı. Bonnie açtı.
Abi son saniye mi karar kılınıyor gerçekten bunu? Ya nereden bileyim ya? Son saniye karar kılındığını <laughs> son saniye karar kılındığını anlayamadım. Orada Freddy'yi görmeyince Freddy'dir dedim. Ha ha ha. Merhaba abi. Kanalıma hoş geldin abi. Freddy sanki ya. Fox deli danalar gibi koşturuyor. Bonnie şurada, Balon Boy şurada. Chica ayaklandı niyeyse. Freddy'yi göremiyorum ama. Sanki Freddy ha. Oğlum bu Joy of Creation'a çok benziyor lan. Ha, Freddy değil, tamam. Chica. Chica gitti. Freddy burada. Bonnie olabilir mi? Sanki Bonnie be. Ha. Aa. Bonnie maskeni ben çaldım. Bu ne zaman bitecek peki? What the fuck? Neydi o? Üst katta birileri mi var? Toy animatronikler de üst katta oturuyor. Springtrap'i bodruma atmışlar. <laughs> Yani şimdi lore bakımından bakarsak Funtime Freddy, yani Funtime animatronikler bodrumda olabilir, daha mantıklı olur. Ay! Merhaba. Bonnie orada. Freddy nerede? Bence Balon Boy. Bence Balon Boy. Ben Balon Boy'un olduğunu düşünüyorum. Ne haber Balon? Merhaba. 3 oldu. Buraya tıklanabiliyor ama kapıya gerçi her yerine tıklanabiliyor kapının.
Tam çatıdan falan çıksa biri. Bonnie çok karanlık kızım. Çok korkunçsun karanlıkta. Hayır! Tamam. Görüşürüz. Foxy koştu deli dana. Foxy enerjik çocuk ya, 3 yaşında. Chica. Ay. Foxy orada. Chica burada. Balon Boy da orada. Bonnie de orada. Tamam, Freddy. Umarım. Umarım son anda değişmemiştir kimse. Harika. Freddy yaşlı. Bitti mi? Aa, harika. Şekerler, şekerler çok güzel. Niye yemiyorum? Niye yemiyorum? Niye yemiyorum şekerleri? Niye yemiyorum? Oh! Oh! Ah be! Bir dakika. Arkadaki de palyaço olsaydı Easter egg açılacaktı galiba. Galiba. Hiçbir fikrim yok. Öyle bir şey gördüm sadece. Bunu yiyebilirim. Güzel. Tamam. Güzel.
Keep in mind that this DLC pack is nothing more than a festive holiday-themed add-on, which has absolutely no hidden intent or purpose.
Evet, sus. Çok konuşuyorsun. Ama susmuyor da ESC'ye basınca.
So have fun.
Neler kaldı şimdi? Şu ikisini yapamadım. Şu ikisini yapmadım. Şu üçüne bakmadım. Yani 4, 5, 6, 7. 7 tane level kaldı. Bir bölümde 3 bölüm, bir bölümde 3 level geçsem. Diğer bölümde de 4 level geçsem sanki olur gibi. Evet, Five Nights at Freddy's The Curse of Dreadbear'dan bu kadardı şimdilik. Devam edeceğim. Bu ay bitireceğim bunu. Yakın 3 bölüm çıkar gibi hayal ettim şu an işte zaten. DLC, küçük kısa bir DLC. Bir Cadılar Bayramı DLC'si. Eski bir DLC. 5 yıllık falan. Ve bitireceğiz. Neyse o zaman ne diyelim. Yine Cadılar Bayramlarının olduğu. Yine şekerlerin olduğu bir. Daha iyi bir şey geldi aklıma. Bekleyin. Yine şekerlerin olduğu. Yine şakaların olduğu bir bölümün daha sonuna gelmiş bulunmaktayız. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.